Merhabalar, ben Cansu Taşçı. yirmi sekiz yaşındayım. Ee, Ünye'den geldim Ordu'ya. Ee, Erkan Hocam da bir ay önce tüp mide ameliyatı oldum. Ee, ve bu ameliyat sonucunda şu an on beş nokta üç kilo verdim. Ve e, ameliyat sürecim gerçekten çok güzel geçti. Çok mutluyum ve kendimi e, çok fazla enerjik hissediyorum.
Ameliyat olmaya neden karar verdiniz?
E, tiroid rahatsızlığım vardı zaten. Tiroid rahatsızlığımdan kaynaklı olarak e, kilo kontrolü yapamıyordum. E, bunun için de e, artan kilom sebebiyle e, internetten araştırmalarım sonucunda tüp mide ameliyatı olmaya karar verdim. E, ve e, araştırdıktan sonra Erkan hocamı e, Instagram'da gördüm. Hastalarının gerçekten çok fazla kilo verdiğini ve e, bu süreçten çok mutlu olduklarını gördüm. E, ben de e, Erkan hocamla iletişim kurup ve bunu daha sonra aileme bahsederek ameliyat olmaya karar verdim.
Peki ameliyat süreciniz nasıl ilerledi?
E, ameliyat sürecim aslında e, ilk karar verdim Mayıs ayı, Nisan-Mayıs ayı gibi karar verdim ben ameliyat olmaya. Ama e, öğretmen olduğum için çalışıyordum ve yoğundum. Bunun için okulumun e, tatile girmesini bekledim. Okul hemen tatile girdikten sonra e, Erkan hocamla görüşmeye geldim. E, görüşmelerim sonucunda da e, hemen hazırlık sürecine başladık. Zaten burası e, çok böyle pozitif, hemen e, ikna oluyorsunuz ameliyat olmaya da. Her süreçte çok hızlı ilerliyor, çok güler yüzler ve sizi gerçekten çok iyi karşılıyorlar. E, hazırlığımızı yaptık. Ufak bir tiroid sorunum çıkmıştı. Orada değerim yüksek çıktı. E, birkaç gün içerisinde değerimi düşürüp hemen ameliyatı gerçekleştirdik.
Peki ameliyattan sonra hayatınızda neler değişti?
Ameliyattan sonra öncelikle şunu ifade edeyim. Yeme alışkanlığım yani kökünden değişti diyebilirim. Ee, öncelikle ben bu geçen bir aylık sürede hiç e, kaçamak yapmadım diyebilirim. Çünkü insanın canı gerçekten hiç istemiyor. Ee, şöyle ifade etmem gerekirse tamamen diyetisyenin e, verdiği e, içeriklere uyuyorsunuz. Zaten önceden e, belki sizi aklınız yönetiyordu. Hani mide küçülmeden önce, ameliyat ol, olmadan önce yani e, doysanız da yeme potansiyeliniz oluyor, yiyebiliyorsunuz. Ancak tüp mide ameliyatından sonra e, mide küçüldüğünden dolayı mide sizi durduruyor ve bu yüzden artık yiyemiyorsunuz. Ve ben de bundan sebeple yiyemedim. Tabii e, bazı insanlarda hani psikoloğumun da söylediği üzere yememenin verdiği bir huzursuzluk, belki e, sıkıntı olabiliyor ama bende hiç öyle şeyler olmadı. Ben gayet mutluyum, pozitifim ve ekstra o zamanlara göre enerjim bile çok arttı. Hatta şunu da söyleyebilirim ki tiroid değerim bile normallere geldi. Erkan Hocam zaten e, benim de ameliyat sürecimde gördüğüm kadarıyla ve sonrasında da gördüğüm kadarıyla işinde gerçekten çok profesyonel ve e, öncelikle yaklaşımı çok güler yüzlü e, ve size olabilecek bütün hani e, olumlu ya da olumsuz süreçlerden zaten bahsediyor. Bunları bilerek ameliyata giriyorsunuz. Ekibine gelecek olursak e, zaten ben Erkan Hoca'ya hani Instagram'dan ulaşmıştım ilk. E, o beni hemen e, ekip koordinatörü Gizem Hanım'a yönlendirdi. Ben Gizem Hanım'la ilk e, görüştüğümde bir saat falan telefonda konuştuk. Bana bütün hani süreçten bahsetti, anlattı. Çok güler yüzlü, çok hani sanki böyle e, önceden de tanışıyormuş bir arkadaş edasıyla yaklaştı. E, bu yüzden yani e, ben ekipten çok memnun kaldım. E, bu ameliyat sürecimde, hazırlık sürecimde bana Bara Hanım ve e, Neslihan Hanım eşlik etti. Ve e, onlar da oldukça güler yüzlü. Ameliyatımı olduktan sonra da beni arayıp mesaj atıp sürekli kontrol ettiler nasıl olduğumu, neler yaptığımı, ilaçlarımı kullanıp kullanmadığımı sürekli olarak sordular. Bundan dolayı da Erkan Hocam ve ekibine çok teşekkür ederim. E, tabii ameliyat olmadan önce e, öncelikle hem diyetisyen e, Dilara Hanım'la görüştük. O e, süreç hakkında, neler yapmamız gerektiği hakkında oldukça bize bilgi verdi zaten. E, sonra Cihat Hocam kilo verme sürecinde e, kişisel gelişime dair yapmamız gereken, yapabileceğimiz yollardan bahsetti. Bu konuda sürekli olarak yönlendirmelerde bulundu ve ben e, ekipten gerçekten çok memnun kaldım. Herkese tekrar teşekkür ederim. E, şu an bu videoyu çekerken Halis Bey de karşımda, e, onun da desteklerini unutmamamız gerekiyor. Kendisi papyonuyla birlikte her zaman çok şık. Bunu da altını çizmek istiyorum.
Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz.